The way we do our business is becoming extremely, not only a great way to do business, but it's what I call the average person's best chance of ever being able to start their own business.
Bizim işi yapma yöntemimiz hem harika bir yöntemdir, hem de sıradan insana kendi işini kurabilme şansı tanır.
Where else you gonna go to start your own business and be your own boss?
Başka kim kendi işinizi kurarak kendi patronunuz olmanızı sağlar?
Even if you were gonna start a beauty salon, it would take you twenty-five or a hundred thousand dollars, <clears throat> hundred dollars to get your distributor kit or less or more, whatever area that you're in, and you get products, you get to look good, you get to feel good, okay?
Bir güzellik salonu açacak olsanız bile yirmi beş bin ile yüz bin dolar arası sermaye gerekir. yüz dolara distribütör çantanızı alabilirsiniz. Bulunduğunuz, bulunduğunuz yere göre bu ücret biraz değişebilir. Ürünlere ulaştınız, havanız yerinde, kendinizi iyi hissediyorsunuz.
You get the marketing plan of the century. We manage the whole deal for you on exciting you and exciting your organization, okay?
Yüzyılın pazarlama planı cebinizde. Her şeyle biz ilgileniyoruz.
And all you got to do is go out and talk to people about the products and talk to people about the opportunity, and Herbalife manages the rest.
Sizi ve grubunuzu motive ediyoruz. Sizin yapmanız gereken tek şey çıkıp insanlara ürünler ve fırsatlar hakkında konuşmak. Gerisini Herbalife halleder.
That's all you got to do. That's called the average person's best chance of ever being able to make it.
Sizin yapmanız gereken tek şey bu. Sıradan insanların da başarılı olabilmeleri için en iyi fırsat budur.
And it's one of the reasons we got so many people making it in Herbalife, 'cause we got the greatest products in the world.
Bir sürü insanın Herbalife'da başarılı olma sebebi şudur. Çünkü biz bu dünyadaki en iyi ürünlere, en iyi pazarlama planına, uluslararası pazarda yüzyılın en iyi fırsatına sahibiz.
We got the greatest marketing plan in the world, okay? We got the greatest opportunity of the century for worldwide marketing. We got better leadership than any company out there.
En iyi yöneticiler bizim şirketimizde. En canlı, genç, yakışıklı ve güzel distribütörler de bizim şirketimizde.
We got more enthusiastic, young, good-looking distributors of any company in the world.